Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. 42 yaşındaki güzel oyuncu Mine Tugay bikinili pozuyla adeta sosyal medyayı salladı. 20'lere taş çıkaran fiziğiyle herkesin hayranlığını bir daha kazandı. Güzel oyuncu yaz sezonunu açtı. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup takipte kalın.